Evet arkadaşlar, bugün sizinle kardeşimle birlikte Stumble Guys oynayacağım. Bu arada kardeşim oyuna daha yeni başlıyor. O yüzden ona öğreteceğim yani oyunu. Şimdi ilk önce partiden özel oyun açıyoruz. Bir tur olsun tabii ki de. İki kişi açalım. Bu partide elemeleri değil. Tüm haritaları siliyorum. Elemede blok dash'ı açıyorum. Evet, endless. Yani sonsuz olsun diye. Şimdi buradan kardeşimi çağırıyorum ve kardeşim geldi mi? Evet, kardeşimin ismi Irmak ve evet, doğal sayısı ise elli üç. Evet, biz ona elli üç doğal sayısı koyduk.
Ama beş yaşındayım.
Evet, beş yaşındasın. Tabii ki elli üç yaşındayız demedik ki. Hadi bakalım, hemen oyuna başlıyoruz.
Başlayalım.
Sizi beklettiğimiz için üzgünüz.
Evet.
Evet, bir dakika sizi beklettik.
Zor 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 bölümlerde bazen ölebilirim.
Bazen e, evet, zor bölümlerde bazen ölüyor. Bir de, bir de birazcık takın, takınıyor.
Hı hı.
Evet, söylerken böyle takıntılı oluyor. Böyle bir yerde tak, takınıyor. Buna şarkıyı da açmadım ya. Şarkıyı açalım mı?
Evet.
Böyle eğlenceli falan gibi gözükmüyor.
Ben açtım şarkıyı.
Yok, sen şarkıyı kapat, gerek yok.
Ben direkt sesi kısıyorum oradan.
Evet, sen de şarkıyı kapatalım bence. Neden duvarlara atladığıma bakmayın. Çünkü duvarların içinden geçme taktiği var. Ve tam çizgisinden geçeceğiz.
Ben kırık bloktan, kırık bloklardan geçtim.
Evet, şimdi zıpla. Şimdi buradan geç.
Düşüyordum.
Geçemedim. Şimdi kırık duvar olmadan da geçebiliyoruz. Yani öyle bir şey. Böyle aa, geçemedim. Şimdi tam yapacağım. Oğlum burası geldi. Böyle dur sadece.
Durdum.
<laughs> Böyle sadece duruyoruz. Ve üç, iki, bir. Bu. Olmadı. üç, iki, bir. Olmadı. Ve şimdi buradan zıpla. Bak mesela geçtim.
Aa, aa dur. Ay ben de az önce alt alt bölümleri kırdım, gördün mü?
Gördüm gördüm. Yani siz görmemiş olabilirsiniz. Yani ben de görmedim. Gördüm diyorum.
Huh.
Az daha önden ölecektin.
Hı hı.
Bak oyun şöyle, tamam mı? Neydi? Böyle buton sürüklüyorsun. Böyle iki kere bastığında iki kere oluyor. Böyle iki kere zıplıyor. Bak. Mesela foam cap.
Foam cap oluyor sonra da.
Biz
Biz ona foam cap diyoruz.
evet.
Ah, ay, hay, hay, hay.
<laughs> O.
Heh, tamam.
Bak diken seni kurtardı. Bak burası çok zor. Hayır.
Ben de öleceğim.
<laughs> Hmm, dur bekle, ben hareketimle kurtulabilir miyim? Kurtulabilirdim ya hareketimle. Ama neydi?
Ama sen kazandın.
Bu iki dakikamızı ise bu videoda geçirdik. Yani bu oyunda. Videomuzda ise
Ama arkadaşlar biz video çekmeyeceğiz. Birazcık oyun oynadık. Yani Stumble Guys oynadık.
evet. Evet, şurada Stumble Guys oynadık.
Daha bir karakterim var, o da itfaiyeci. Yani bir kıyafetim var.
Evet. Da ona karakter de diyebiliriz. Yeteneklerin tümü etkileştirilmiş. Şimdi bak bunda savaşıyoruz. Birinde öğretiyorum, birinde savaşıyoruz. Şimdi bunda öğrendin ya.
Tamam.
Şimdi bunda savaşacağız.
Ama ama benim özel güçlerim yok ki oyunda.
E işte sana özel güç alacağız.
Ama nasıl?
İlk önce partiden çıkman gerek ama kendini öldürme. Şu an daha savaşımızı yapalım.
Savaş olduğu için.
Bu kadar mıydı?
Ama özel gücüm yok ki. Tamam şimdi partiden ben çıkayım, özel güç alın bana. Eğer param yok ama param yoksa em, ba, bazılarında param varsa onları alırız.
Tamam, sana özel güç alacağız. Alacağız.
Çıkayım ben.
Ve şimdi bekle. Kardeşimden alayım. Şunu almışsın. Şimdi özelleştirden kaç tane var? yirmi tane var. Yani sana alamayız.
Bunu alabiliyor mu?
Yo, abartma. Bunu alamıyorsun.
Hı. Ne alabiliyorum?
Şimdi e, neydi? Görevlerden senin görevlerini almamışsın hiç. Ve bundan da bir kutu var.
Hı.
Sen aç bunu.
Açtım. Çok az kalmış bunun, bunun gelmesine.
Beş, e, iki tane bunlardan.
Bir tane daha mı alabiliyoruz? Yoksa?
Bu ne alaka? İşte kardeşimin ödüllerini alıyorum tabletinden.
Hı hı. Ya, ya tam, tam diyecektim. Arkadaşlar benim tab siz de belki biliyorsunuzdur, benim tabletim var diyecektim.
Ee, şimdi şimdi seni tekrar davet edeyim, tamam.
Tabletimde tabletimi de kim aldı?
Girdim.
Anneannem.
Niye söylüyorsun ya?
Anneannelerimiz <laughs> İstanbul'daydı.
Evet işte şimdi sıra sırada Block Dash Endless.
Gene aynı.
Tabii ki de onu seçmişsin.
Aa. Endless çok zor.
Sana alamıyoruz. O yüzden savaş, bu da savaş.
Ama
Sana alamıyoruz. Savaşta bir şey söyleyeceğim. Savaşta özel gücümü kullanmayacağım. O yüzden özel gücümü hep harcayacağım.
<laughs> Evet, savaş. Şu an savaştayız.
Ben de senden kaçıyorum.
Aynen. Niye kaçıyorsun? He? Sen de beni geberteceksin.
Ama nasıl?
Gebertmen gerek. Şu an ben senden daha iyi oynuyorum. Değil mi? Bence duvarların dibin, dibine girme.
Gördün mü?
Çünkü çünküsünü söylemeyeceğim. Çünküsünü söylemeyeceğim.
Of! Çok uzağa gittim. Ya ikimiz de aynı yerden gidiyoruz abi.
Bak boşa harcadım sadece. Az daha sana geliyordu. Ve burada da geçemedim duvarın içinden. Burada geçtim.
Siz de Block Dash Endless'te rekor kırmaya çalışıyorsunuz. Siz.
Evet. Ben abimle kırmaya çalışıyorum. Bu arada ben kendimi...
Hı hı.
Aa, öldün sen.
Hayır.
Ben geçtim. Hey, ne yaptın? Hey, ne yaptın be? Şimdi evet, ayrılalım. İlk defa oyunu sen kazandın.
Ben kazandım. Evet.
Ve niye oraları kırdın ki?
Sen öldün mü?
Evet. <laughs>
Ama neden? Ama ben bilmiyorum ki oyunu. O kadar bilmiyorum.
Oyunu nasıl bilmiyorsun? Oyunu öğrettim ya sana. Şimdi bu da öğretme. Bana yendiğin için e, senden bir ödül gelecek yani. Sana bir oyuncağımı hediye edeceğim. Ya da başka bir şey hediye edebilirim.
Yok, gerek yok. Ya o mister Neyse.
mister Beast. mister Beast oyunda hala var.
What? Bu ne? Neyse.
Hemen de geçtim. Bu da savaş olsun bence.
Hayır.
Hep savaş olsun çünkü sana öğrettim yeterince.
E daha bir kere öğrettim.
Tam bir kere öğrettin de. İşte artık yürüyebiliyorsun, bir şeyler yapabiliyorsun.
Hayır, sadece yürümeyi, zıplamayı ama şuradaki of.
Daha öğrenmedeyken beni yendin. Sen ne diyorsun? Bilerekten öyle yaptım. Tabii ki de geçmedim oradan. İkimizi de yaptık.
Bir tane kırk bölüm vardı. Yok, iki tane varmış.
Para bak. Kaldın orada. E yenildin. Sarılmam olsaydı da seni kurtarsaydım. Sarılmam olsa sen bir kerecik zıplardın ve olurdu. Seni yakalardım sarılmamla.
Hı hı.
Keşke elektrik yerine sarılma alsaydım. Kendi paralarımı biriktirirdim.
Ya.
Evet. Ne ya? Ben çıkıyorum. Bekle.
Abi ben kurabilir miyim? Lütfen.
Daha gelmesine ne kadar var? Oo, yirmi altıda geliyor.
Eymen abi.
Ben şu an ondayım.
Eymen abi. Şey.
dokuzdayım yani.
Eymen abi şey yapabilir miyim? Ben kurabilir miyim?
O neydi be? <laughs> Evet. Sen kurma. Bence sen kurma.
Kurayım, kurayım.
Çünkü çünkü neydi? Video sahibi benim. O yüzden ben kuruyorum.
Ay.
Yeteneklerinin seviyesini yükselt. Yükseltemiyorum ki yükselteyim Allah aşkına.
Abi ama biz bir tane video çekmiştim ben. Ondan ama ama annelerimiz gerekti değil mi? Annemiz babamız. Evet.
Çünkü daha hesabı açamadık.
Evet.
Aa, karakterlere bak. Hala vardır ha.
Çok komik.
E burada da İstanbul Atölyesi neymiş? Tamam, partimi oluşturuyorum.
İstanbul Atölyesi. Aa, dur dur dur.
Dur bekle. Hatta değiştirmeyeyim.
Dur. Bekle bunlardan.
Hatta değiştireceğim, değiştireceğim.
Hangisini alabiliyorum?
Çok zor bir şey seçeceğim. Çok.
Hangisini alabiliyorum ya?
Ve tümünü temizliyorum. Ve hala şu an
Tamam. Kutu açıyorum ben.
kutu açtın. O parçalar nadirden geldi. Roxy'den geldi. Evet, Roxy diye bir karakter. Şimdi seni odama davet ediyorum. Ve bunu da e, değiştirdim ama çok kolay seçtim, tamam mı?
Tamam.
Evet, şimdi burada çok kolay olacak. Ama sadece Block Dash'ın lazerlerde küçücük bir lazerler var.
Nasıl? Tamam.
Block Dash'ın küçücük lazerleri.
Biliyordum. Biliyordum.
<laughs>
Çok kolay dedin. Ne yaptın?
Evet. Evet, çok kolay. Böyle görüntü böyle. Ne yapıyorsun ya? Bir kere de oynayalım.
Neden? Neden kendimi öldürdüm biliyorsun? Çünkü çok zordur.
Ne, niye öldürdün? Ya oynayalım, bir kez de oynayalım yani.
E çok zordur.
Bak Allah'tan bir oyun için on iki dakikamızı yedik ya.
Tamam. Ben kurayım bir kere de.
Yok sen kurma.
Arkadaşlar yorumlara yazsa sen bakarsın. Belki benim kurmamı da istiyorlardır bazı Stumble Guys videolarında.
E yorum yazıyorlar mı? Başladık.
Arkadaşlar abime yorum yazmayı unutmayın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Zilleri açmayı unutmayın.
Ya her şeyi zaten o kadar konuştum unuttular ha. Resmen <laughs> unuttular.
Neyi? İstanbul Guys'ı.
Senin dedikleri şeyleri o, o kadar hızlı söylüyorsun böyle diye söylüyorsun. Ne anladık şimdi senden?
Geriye gideceğim. Şöyle yok olsun. Bak şimdi lazerler geldi.
Bu da bir savaştır.
Zaten kaybedeceğimi biliyordum.
Tamam, bunu bir kere oynadık, şimdi değiştireceğim.
Aa,
Böyle hareketli danslarım falan filan. Evet, böyle danslarım falan var. Şarkı da yok yani, şarkı sevmiyorum.
aa dur ben karakterimi seçeceğim.
Ayrılayım.
Dur bekle. Karakterlerimden arkadaşlar bende bir tek itfaiyeci var.
Evet tamam, anladık anladık. Hadi.
Tamam. Geliyorum.
Hadi.
Girdim.
Geldin evet.
Umarım zor bir şey değildir.
Ne zor bir şey değil ya. Çok kolay.
Nasıl?
Belki biz video dışı oynuyorduk bunu.
Yoksa anime.
Yani mesela bunlar anime değil ki. Hatta bunlar anime. Evet anime anime. Evet.
Biliyordum anime olduğunu. Biliyordum.
Ben elektriği seçeceğim.
Ben elektrik değil de.
Bu da bir savaştı.
Ne? Ben gene aynısı gibi şunu seçtim. Böyle böyle.
İkimiz. Aa, ne kadar uzağa gitmedim. Şimdi bu robotları alt üst etmek gerekiyor. <gasps> Ot! Ödüm! Ödüm patladı. Gel buraya. Ya ben ona vurdum ama. Ya oraya neden indim? Aa, bir tanesi patladı. Ee, oraya girdin.
Beren, Eymen abi bak ben nereye çıktım.
Ya senin tabletinden şu an bakamam.
Zaten Neden? Neredesin diyorsun bilmiyorum.
Ve şu an bu da bir yarışmadır.
Burada bir tane robot patlamış. Ya ben nereye gidiyorum be?
Hayır! Hayır! Girdim buraya.
Hayır. Bu tahta çıkıyormuş.
Ve yukarıya çıkıyorum.
Hayır.
Geliyorum buraya. Uy çok iyi. Uy. Çok zordu.
Evet çok zordu.
Ya sen bir oyununa baksan çok güzel bir şeydi. Hayır.
üç, iki, bir. Hop!
Ne oldu be?
Elendim.
Hı. Tamam, iptal edeyim. Şu an buradayım. O neydi be? O ne sesti? Oh! Düştüm aşağı. Çabuk. Ödüm koptu zaten sesten.
Ee, ben şimdi nereye atlayacağım?
Hayır!
Şu an nereye atlayacağımı bilemiyorum. Sulara dikkat etmemiz gerekmiş.
Hadi çıksana ya yukarı. Oy, az daha ölüyordum be.
Anime bu anime.
Evet anime zaten sana söyledim. Niye buraya gidiyor ya?
Hop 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 hop.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Buradan şöyle çık. Hayır. <laughs> Az daha düşüyordum.
Robotun zor olduğu bölüme geçmem gerek. Hop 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 hop. Hop.
Sen de mi yetiştin yoksa oralara?
Hayır. Evet yetiştim yetiştim.
Hadi çık buradan. Ve şuradan şuraya. Ve ben kazandım. Çok iyi.
Ya. Ama
Ee, şurada da kung fu dansı var. Kung fu dansı böyle kung fu da bu direkt kung fu ama bu kung fu'ya da benzemiyor direkt.
Eymen abi kaydıraklı, kaydıraklıyı seç. İkimiz de kazanabiliriz. Ama botlar da koy ya.
Yok. Yok, botlar koymayacağım. Bu videoyu bitireceğiz.
E şimdi mi?
Evet şimdi.
Ya.
Evet arkadaşlar, bu videomuzu da bitiriyoruz. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bir de zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bir de benim dediklerim isteğe bağlı ha. Direkt zorunlu yapmanıza gerek yok. Ve videoyu bitiriyoruz.